Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Edebiyat Bilgileri Karma Test 10'u çözeceğiz. Daha önceki videolarımızda ilk 9 videoyu çözmüştük arkadaşlar. Şimdi 10. videoya geldik. Birinci soruyla başlıyoruz. Bazı halk edebiyatı şairleri divan edebiyatının etkisiyle aruz ölçüsünde kullanmıştır. Birinci sorumuzda diyor ki yukarıda numaralanmış cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışlığı vardır? Bazı halk edebiyatı şairleri divan edebiyatının etkisiyle aruz ölçüsünde kullanmışlardır. Birinci öncülümüz. İkinci öncülümüze bakıyoruz. Edebiyatımızda tasavvufa bir ülkü olarak bütün içtenliğiyle bağlanmış en büyük şairimiz Karacaoğlan'dır. Üçüncüsüne bakıyoruz. Semai ve koşma sekizli hece ölçüsüyle söylenir. Evet, hangisinde bir yanlışlık vardır diyor. 2 ve 3 yanlış arkadaşlar. Dördüncüye bakalım. 13. yüzyıldan sonra halk şiirinde divan edebiyatına doğru bir yaklaşma göze çarpar. Evet, doğru. Divan edebiyatındaki gazelin karşılığı olarak halk edebiyatında koşma kullanılır. Doğru. Evet, birinci sorumuzun cevabı B seçeneği ve ikinci sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Bu dörtlük için aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Ağacınız yapraklarla dolanır. Taşlarınız bir birliğe inanır. Hep çiçekler bağrınızda gönenir. Pınarın çağlar, akışır dağlar. Bu parça için hangisi söylenemez? Tabiatın canlanması anlatılmıştır. Evet arkadaşlar, tabiatın canlanması anlatılmıştır. Doğru. Halk şiirinin özellikleri vardır. Evet, bu da doğru. Sıralı cümle kullanılmıştır. Evet, sıralı cümle de kullanılmıştır. Dizeler anlamca birbirinden bağımsızdır. Evet, bu da doğru. Çapraz kafiye örgüsüyle yazılmıştır dediğinde çapraz kafiye örgüsüyle yazılmamıştır arkadaşlar. Evet, ikinci sorumuzu tamamladık. Üçüncü sorumuza geçiyoruz. Aşağıdaki dizelerin hangisinde dört unsuru da kullanılan bir teşbih, benzetme vardır? İçimde damla damla bir korku birikiyor. Sanıyorum her sokak başını kesmiş devler. A seçeneğimizde benzetmenin dört unsuru da burada kullanılmamış arkadaşlar. B seçeneğine bakıyoruz. Üstüme camlarını hep simsiyah dikiyor. Gözüne mil çekmiş bir ama gibi devler. Evet, B seçeneğinde arkadaşlar teşbih, benzetme sanatının dört unsuru da kullanılmıştır. Dördüncü sorumuza geliyoruz. Aşağıdaki eserlerin hangisi farklı bir sanatçının eseridir?
Evet, Elhan-ı Şita, Haç Yolunda, Evrak-ı Eyyam, Tiryaki Sözler, bunların hepsi Cenab Şahabettin'in eserleridir. Ancak Tarihi Kadim Cenab Şahabettin'in değil, Tevfik Fikret'in eseridir. Dördüncü sorumuzun cevabı C seçeneği. Beşinci sorumuza geliyoruz. Bu şiirle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenilemez diyor. Her şey özlem fısıldıyor durmadan, kelebek kanadı gül tomurcuğu, geçmiyor hiçbir gün bağıra vurmadan, sanki gönlüm acıların çocuğu. Evet, beşinci sorumuza baktığımızda hece ölçüsü kullanılmıştır. Redif vardır. Durmadan, vurmadan da redif vardır. Uyak düzeni A, B, A, B şeklindedir. Doğru. Kaygılardan söz edilmiştir. Beşinci sorumuza baktığımızda kaygılardan söz edilmemiştir arkadaşlar. Beşinci sorumuzun cevabı D seçeneğidir. E seçeneğine baktığımızda benzetme yapılmıştır. Evet, benzetme yapılmıştır. Altıncı sorumuza bakıyoruz. Bu dizelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? En son teftişine çıkana değin, koştururken ardından o uçmaktaki devin, daha başka tür aşıklar, geniş sevdalar için açıldı nefesim, fikrim, can evim. Hayatta ben en çok babamı sevdim. Bu dizelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor sorumuzda. Evet, baktığımızda bir sözcük ek alırken ünlü düşmesi olmuştur. Tamlayan düşmüş ad tamlaması vardır. En sözcüğü derecelendirme belirtmektedir. Bağlaç kullanılmıştır. 5. dizede yüklem haber kipinden biriyle çekimlenmiştir. Arkadaşlar bu dizelerde bağlaç kullanılmamıştır. 5. sorumuzun cevabı, 6. sorumuzun cevabı D seçeneğidir. Ve 7. sorumuza geçiyoruz. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Sorumuz budur. Yazarın kendi içine doğru bir gezinti yapması, duygu, düşünce ve izlenimlerini özgürce kendine özgü bir düzen içinde yazıya aktarmasıyla oluşur. Yazar bu yazılarda olayları, sorunları, sevinçleri, kederleri ve akla gelebilecek diğer konuları içten bir üslupla dile getirir. Evet, 7. sorumuza baktığımızda tabii ki bu sorunun cevabı denemedir. 7. sorumuzun cevabı B seçeneğidir. 8. sorumuza geliyoruz. Aşağıdaki eser yazar eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır?
Sefaretname Evliya Çelebi'ye ait değildir arkadaşlar. 28. Çelebi Mehmet'e aittir. Fransız Sefaretnamesidir. Harname Şeyhi'ye aittir. Hayrabat Nabi'ye aittir. Divan-ı Kebir Mevlana'ya aittir. Vesiletün Necat Süleyman Çelebi'ye aittir. Evet, 9. sorumuza bakıyoruz. Cumhuriyet sonrası Türk şiirinin bir beyannamesi olarak ortaya çıkan ilk topluluğu olan Yedi Meşaleciler 1928'de şiirin artık konu bakımından değişmesi ve genişlemesi gerektiğini savunmuşlardır. Süregelen şiir anlayışını biçimden çok içerik ve duyuş tarzı yönüyle eleştirmişlerdir. Aşk, aile sevgisi, yaşama sevinci, çocukluk günlerini özlem gibi temaları yeni mecaz ve söyleyişlerle işleyerek şiire sokmuşlardır. Hece ve kafiye bakımından ise geleneğe bağlı kalmışlardır. Aşağıdakilerden hangisi bu anlayışa bağlı kalarak şiir yazanlardan biri değildir? Evet, burada yedi meşalecileri bilmemizi istiyor. Baktığımız zaman Faruk Nafiz Çamlıbel yedi meşalecilerden değil beş hececilerdendir. Yaşar Nabi Nair, Ziya Osman Saba, Sabri Esat Siyavuşgil, Vasfi Mahir Kocatürk ise yedi meşalecilerden olan sanatçılardır. Evet, bu sorumuzu da tamamladık. 10. sorumuza geçiyoruz. Bu parçada söz edilen yazar aşağıdakilerden hangisidir? Evet, dergahta okurlara unutturmak istediği bir şairlik dönemi vardır. Çok istemesine rağmen sanatçı olamayacağını anlayan yazar, şiiri bırakıp Falih Rıfkı'nın çağrısıyla tiyatro yazıları ve eleştirileri yazmaya başlamıştır. Yazar daha sonra doğrudan yazın yapıtlarına, yazın sorunlarına yönelerek eleştiri ve deneme yazmayı başlıca uğraş edinir. Kendini dil devrimine, Türkçenin araştırılmasına adar. Bu arada sayısız çeviri yapar, Günlerin Getirdiği en tanınmış eseridir. Evet arkadaşlar, günlerin getirdiği dediği için 10. sorumuzun cevabı A seçeneğindeki Nurullah Ataç'tır. Nurullah Ataç'a aittir günlerin getirdiği. Evet, 11. sorumuza geldik. Bu dizeler aşağıdaki şiir türlerinden hangisine özgü, bu dizelerde hangisine özgü bir nitelik vardır diyor. Evet, 11. sorumuza baktığımızda koç yiğitler aldım da yanıma, keskin kılıcımı çaldım belime, serimden geçmişim bakmam önüme, gelsin dövüşelim Bolu beyleri. Evet, bu şiire baktığımızda bir epik şiir görüyoruz. 11. sorumuzun cevabı D seçeneğidir arkadaşlar. Evet, 11. sorumuzu böylece tamamladık. 12. sorumuza geçiyoruz.
Bu parçada söz edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Roman ve öykülerinde ağırlıklı olarak Çukurova insanını anlatır. Yapıtlarında folklor unsurlarından yararlanan yazarda doğa betimlemeleri dikkat çekicidir. Ağalık ve ırgatlık sorununu işlediği İnce Mehmet adlı romanı en ünlü yapıtlarındandır. 12. sorumuza baktığımızda direkt zaten Çukurova insanını anlatmıştır. Ağalık, ırgatlık sorunlarını işlediği İnce Mehmet romanı dediği an Yaşar Kemal aklınızda canlanacak. 12. sorumuzun cevabı B seçeneğidir. 13. sorumuza geçiyoruz. Bu parçada sözü edilen şair aşağıdakilerden hangisidir? Evet, Ziya'ya mektuplar dediği an zaten Cahit Sıtkı Tarancı'yı bileceksiniz arkadaşlar. İşte uzunca bir okuyalım. Bakalım tam olarak ne yazmış. Bu şairimizin mutluluk kokan dizeleri arasında karamsarlığını, yaşama sevinciyle dolu olduğu anlarda yalnızlık ve ölüm korkusunu duymamak olanaksızdır. Onu çağdaşı şairlerden ayıran ve kendisine yazınsal bir değer kazandıran yön ise kendine özgü yalın, açık, duru ve içten söyleyişidir. Başlangıçta biçime önem verdiği şiirlerinde olgunlaşmamış <clears throat> nitelikte gözüken bu özelliği giderek şiirsel bir tat vermeye başlar. Yakın dostu Ziya Osman Sabah'a yazdığı mektuplarını ise Ziya'ya Mektuplar adı altında toplamıştır. Evet, 13. sorumuzun cevabı E seçeneğidir arkadaşlar. Cahit Sıtkı Tarancı'dır. 14. sorumuza geliyoruz. <clears throat> Aşağıdaki sanatçı eser eşleştirmelerinin hangisi yanlıştır? Karadut Bedri Rahmi Eyüboğlu'na aittir. Keşanlı Ali Destanı Haldun Taner'indir. Rahatı Kaçan Ağaç Melih Cevdet Anday'ındır. Bingöl Çobanları da Kemalettin Kamu'nundur. A seçeneğindeki Halikarnas balıkçısı havada bulut yanlıştır. 14. sorumuzun cevabı A seçeneğidir. 15. sorumuza geliyoruz arkadaşlar. Evet, bir Google reklamı çıktı. Onu kapattık. 15. sorumuza baktığımızda 1928'de Meşaleler adlı şiir kitabı yayımlayan genç şairler hecelerin şiirlerini kuru ve donmuş olarak eleştirmişler. Sanatsal öze sahip daha nitelikli şiirler yazmak amacıyla ortaya çıkmışlardır. Ne var ki bu genç şairler etkisiz bir topluluk olmaktan öteye geçememişlerdir. Aşağıdakilerden hangisi bu parçada söz edilen şairlerden biri değildir? Bu parçada anlatılan 7 meşalecilerdir arkadaşlar. 15. sorumuza baktığımızda Halit Fahri Ozansoy 7 meşalecilere değil 5 hececilere aittir. O yüzden cevabımız D seçeneğidir. Evet, 15. sorumuzu tamamladık. 16. sorumuza geliyoruz. Bu parçada söz edilen yazar ve eseri aşağıdakilerden hangisinde bir arada verilmiştir diyor 16. sorumuza baktığımızda. Yazar bu romanında Kurtuluş Savaşı gerçeğini anlatmak istiyor. Romanın kahramanı Cemil ard arda gelen savaşların içinden hep yenik ve yorgun çıkmış bir neslin temsilcisidir. Yazar bu romanında sadece savaş dönemindeki dramatik olayları aktarmakla yetiniyor. Bu romanın finali yoktur. Kitabın son yazısıyla birlikte Kurtuluş Savaşı, Cemil'in macerası, diğer olaylar ve insanlar, Cemil'in sevdiği kadın olan Neriman, kısaca her şey ortada kalıyor. Bu parçada sözü edilen yazar ve eseri aşağıdakilerden hangisinde bir arada verilmiş? 16. sorumuza baktığımızda bu parçada anlatılan yazar Kemal Tahir'dir. Eseri de Yorgun Savaşçı'dır. 16. sorumuzu tamamladık. 17. sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Orhan Veli Kanık, Melih Cevdet Anday, Oktay Rıfat Horozcu üçlüsü 1940'lı yıllardan sonra Türk şiirine bir hareketlik getirmişlerdir. Nokta nokta diye adlandırılan bu şairler yeni bir şiir anlayışı getirmek, şiirimizin yapısında köklü değişiklikler yapmak istiyorlardı. Onlara göre şiirden uyak atılmalıydı. Uyağın işlevi ilkel insanların şiiri aklında tutmasından başka bir şey değildi. <clears throat> Bugünkü insan ilkel olmadığına göre uyağın işlevi kalmamıştır ve kaldırılmalıydı. Uyakla beraber her türlü söz ve anlam sanatı da bırakılmalıydı. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Arkadaşlar Orhan Veli Kanık, Melih Cevdet Anday, Oktay Rıfat Horozcu, OMO diye kodladığımız bu üçlü garip akımının temsilcileridir. Ayrıca burada anlatılan özellikler de garip akımına aittir. Yani cevabımız A seçeneğidir. 17. sorumuzun cevabı A seçeneği dedik. 18. sorumuza geçiyoruz. Mısra sonlarında yazılışları ve görevleri aynı olan ses, ek ve kelime tekrarlarına redif denir. Bu açıklamaya göre aşağıdaki dizelerin hangisinde redif vardır? Evet, baktığımızda gösteren bu, veren bu C seçeneğinde göstermek ve vermek, gösteren bu, veren bu, burada redif vardır. Göstermek, vermek, erler tam kafiye, en bu, en bu ise rediftir arkadaşlar. Bu sorumuzu tamamladık. 19. sorumuza geçiyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır?
Evet, Tanzimat Edebiyatı 1860'ta Tercüman Ahval Gazetesi'nin çıkmasıyla başlar. Doğrudur arkadaşlar. Divan edebiyatında anlam genellikle bir beyitte tamamlanır, başka bir beyite geçmez. Bu da doğrudur. Cumhuriyet döneminde Servet-i Fünuncuların ihmal ettiği tiyatro yeniden canlanır. Bu da doğru arkadaşlar. Dramlar hem düz yazıyla hem şiirle yazılır. Bu da doğru. Hüseyin Rahmi Gürpınar sanat için sanat, sanat sanat içindir anlayışına bağlı kalarak çok sayıda roman ve öykü yazmıştır. Yanlış. Hüseyin Rahmi Gürpınar sokağı edebiyatımıza getiren sanatçıdır. Toplumsal sorunları işler eserlerinde. Cevabımız E seçeneği. 20. sorumuza geliyoruz. Bu dizelerde birbirine benzetilen iki şey aşağıdakilerden hangisidir? Ağaçların daha bu bahçelerde bütün yemişleri dalda sarkıyor. Umutların mola verdiği yerde geceler bir nehir gibi akıyor. Evet, 20. sorumuza bakıyoruz. Burada bu dizelerde birbirine benzetilen iki şey geceler ve nehirdir. Geceler bir nehir gibi akıyor. 20. sorumuzu tamamladık. 21. sorumuza geldik arkadaşlar. Bu dörtlükle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Deli gönül değme çaydan bulanmaz. Coşarsa dalgası kendinden olur. Dertsiz aşık diyar diyar dolanmaz. Gezdirir kavgası kendinden olur. Bu dörtlüklerle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır dedik. 21. sorumuza baktığımızda redif vardır. 11'li hece ölçüsüyle yazılmıştır. İkinci ve dördüncü dizelerde tam uyak vardır. Evet, kendinden olur, kendinden olur. Evet. Çapraz uyak düzeni ile yazılmıştır. Doğru. Bir koşmanın son dörtlüğüdür. Bu yargılarına ulaşılamaz. Bu yargıya ulaşılamaz. Bir koşmanın son dörtlüğü değildir bu. Cevabımız E seçeneği. 22. sorumuza geliyoruz. Bu parçada sözü edilen yazar aşağıdakilerden hangisidir? Hemen bir sürgün, hüküm gecesi, Sodom ve Gomorra'yı gördük. Hemen Yakup Kadri kafamızda canlandı. Yazın yaşamının ilk döneminde sanat sanat içindir anlayışını benimsemiş, bireysel konularla eser vermiştir. Birinci Dünya Savaşı ile birlikte sanat anlayışında değişme olmuş, bireysel sanat anlayışından toplumsal sanat anlayışına yönelmiştir. Bu dönemde yazdığı Bir Sürgün, Hüküm Gecesi, Sodom ve Gomorra gibi romanlarıyla Tanzimat'tan Cumhuriyet'e Türk toplumundaki değişimleri kronolojik olarak ele almıştır. Bu parçada sözü edilen yazar 22. sorumuzun cevabı B seçeneği Yakup Kadri Karaosmanoğlu'dur. 23. ve son sorumuza geliyoruz arkadaşlar. Yukarıdaki dizelerde aşağıdaki kafiye türlerinden hangisi kullanılmıştır? Ertesi gün başladı gün doğmadan yolculuk, soğuk bir Mart sabahı buz tutuyor her soluk. Evet. Yolculuk, soluk var. Burada yolculuk ve solukta arkadaşlar bir zengin kafiye vardır. Yolculuk ve solukta bir zengin kafiye vardır. Burada bir redif yoktur arkadaşlar. O yüzden 23. sorumuzun cevabı B seçeneğidir. Buradaki luklar zengin kafiyeyi oluşturuyor. Evet arkadaşlar. Edebiyat bilgileri karma test 10'u böylece tamamlıyoruz. Arkadaşlar daha önce çözdüğümüz 9 karma testte kanalımızda bulunmakta. Onları da izleyin arkadaşlar. Faydası olacaktır. Ayrıca kanalımızda bu dönemlerin hepsiyle ilgili konu anlatımları, açıklayıcı anlatımlar, ayrıca zihin haritaları var arkadaşlar. Onları da bakın, deneme sınavları aynı şekilde var. Yani sadece edebiyat için demiyorum. AYT, TYT bütün konular var. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada tamamlıyorum. Bir sonraki videomuzda başka bir karma testimizle sizinle birlikte olacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.